Değerli Rakipbul severler, gecenin üçüncü karşılaşmasında F C Kepez'de Flawless Storm karşı karşıya geldi. Ömer ve Furkan yanımızda. Ee, öncelikle Furkan, gerçekten centilmen oyun oynadınız. Ee, bir de bir kişi, uzun bir süre bir kişi eksik oyun olmanıza rağmen hiç mücadeleyi bırakmadınız. Ee, o konuda ayrı tebrik ediyorum. Centilmenliğinden dolayı da teşekkür ediyorum. Neler düşünüyorsun maç hakkında?
Maç hakkında çok tempoluydu. Çok güzel bir maçtı. Benim açıkçası çok keyif aldığım bir maçtı. Yüksek tempolu, eksik kaldığımız için daha çok yorulduk. Daha çok koşmak zorunda kaldık. Birazcık kapanmak zorunda kaldık. Ben stoperde oynadım. Ama gerçekten rakibimin eline emeğine sağlık. Çok güzel bir maçtı. Evet, hafif sert geçti ama tatlı dille hallettik tüm maçı.
Düşeni kaldırmasını iyi bildiniz.
Çok güzeldi. Yani tebrik ediyorum sizi. Başka
Ben de teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Sağ olun.
Ee, mücadelenizi de tebrik ediyorum ayrıca.
Sağ olun.
Ee, Ömer.
İyi akşamlar.
Ömer, iyi bir maç oynadın sen de kendi adına da takımın da iyi oynadı. Ee, rakip de çok dişliydi. Eksik olmalarına rağmen uzun süre bırakmadılar maçı. dört iki kazandınız. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Öncelikle rakibin ayağına sağlık. Cidden yani güzel bir mücadele verdiler. Eksik kaldılar maçın başında. Talihsiz bir eksiklikti. Ona rağmen bir ara yakaladılar bizi. Ee, takımın bazı bölümlerinde hatta eksik olmalarına rağmen üstün oynadılar bize. Haklarını yiyemem. Galip geldik. Takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Karşı takımın da tekrardan ayağına sağlık. Güzel mücadele. İyi akşamlar.
Ben de tebrik ediyorum size. Galibiyetlerinizin devamını diliyorum. Yanılmıyorsam üst üste ikinci galibiyet oldu bu.
Evet.
Ee, ağzına sağlık, ayağına, emeğine sağlık. Böyle maçların devamını, tekrarını istiyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Ta- e, arzu ediyoruz. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.